Edep.
Edep doğru cevap.
Parkur.
Parkur doğru cevap.
Kabzımal mı?
Ha?
Kabzımal.
Kabzımal doğru cevap.
Başa kalkmak.
Başa kalkmak doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde üçüncü yarışmacımızla beraberiz. Mehmet Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
En son sizi bıraktığımızda ben kelimelerde iyiydim ya bakacağız demiştiniz.
Evet.
Ee, hatırladığınızda bugün nasıl?
Yani hala iyi olduğumu düşünüyorum ama.
Yo yo zaten iyiymişsiniz ki hafta finalindeyiz. Bugün nasıl hissediyorsunuz?
Bugün de iyiyim.
Bugün de iyisiniz.
Yani hedefim bir önceki e, geçen haftayı geçmek.
E, güzel. yüz puan bile olsa geçseniz ne güzel. dokuz binle bitirmiştik.
dokuz bin.
Evet, dokuz bin yüz, dokuz bin iki yüz.
dokuz bin yüz. Fazlaymış.
Fazla mıymış?
<laughs>
<laughs> Hedef küçüldü hanımlar beyler birden.
Yok yok, iyidir. Yapacağız inşallah.
Yapacağız inşallah. Ne yapalım? Ufak ufak başlayalım mı?
Olur.
Tamam. Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Yani
Yok. Tanıdık eş dost da yok. Tamam, yapayalnız bir bey Mehmet Bey. Bekar kızlar eklesin. Şakaya bak. Evet, hazırsanız yapıştırıyorum.
tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tipik Karadeniz mimarisinin en güzel örnekleri olan evleri ve Uzunkum plajıyla ünlü Ordu ilçesi. Türkü vardır nokta nokta Fatsa e, muhtarıyla ilgili.
Fatsa.
Bunun sözlerini bir tek ben biliyorumdur inşallah çünkü hiç olacak iş değil.
Vallahi ilçe hmm. Harf alayım.
Harf verdik.
Ünye ya.
Ünye ya doğru cevap. Ünye. Tebrik ediyorum. Ee, boşa alınmış bir harf oldu. Olsun. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuyla devam ediyoruz. Gelsin bakalım. Tutkunlarına masa başı mesai yaptıran taşlı ıstakalı bir oyun.
Okey. Okey.
Okey doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap alacağız. Gelsin soru. Pişmanlıktan doğan affedilmeyi arzulayan ruhani karar.
Vic, vic, vicdan değil.
Yok yok. Pişmanlıktan doğan affedilmeyi arzulayan karar. Ruhani karar. Mesela bir şeyden pişman oldunuz. Ne yaparsınız?
Özür dilemek.
Ama ruhani bir kararla.
Tövbe.
Tövbe doğru cevap. Beş harflerden devam ediyoruz. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Ağacın dal olacak sürgünü.
Budak mı? Budak.
Budak doğru cevap.
Altı harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz. Neden? Çünkü Türkçeleri çok bildiniz. Yetti bize Mehmet Bey. Gelsin sorusu. İkramı seven, parasını ve malını esirgemeyen kimse.
Cömert, cömert, e, gentleman, e,
Değil. Fransızca kökenli. Değil. Parasını ve malını esirgemeyen. Pa- paradan çok gidebilirsiniz. Aa, bu da çok nokta nokta bir insan çıktı.
Fransızca.
Ya takılmayın Fransızcaya ya. Parasını çok böyle ya her gittiğiniz yerde şey yapar, hiç düşünmez. Çok nokta noktadır yani. Para hesabı yaptırmaz, kimseye de yaptırmaz.
Harf alayım bir tane.
Harf alalım. Ö.
Bonkör.
Bonkör doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Yine tek kelime cevap. Gerçekten editörümüz tek kelime yapıştıra yapıştıra gidiyor. Hayırlısı olsun. Gelsin soru. Yöresel ağızlarda tırnak izi anlamında kullanılan sözcük.
Tırmıh gibi bir şey mi?
Ne?
Tırmıh gibi.
Gibi bir şey. Böyle yöresel ağızlarda tırnak izi.
Cırmık.
Ne?
Cırmık.
Cırmık doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Felsefede özellikle doğa ötesi konularda olumlu veya olumsuz yargıda bulunmaktan çekinen septik anlamındaki söz.
Şüpheci. Şüpheci. Kuşkucu.
Kuşkucu doğru cevap. Mehmet Bey üç bin beş yüz puandayız. iki nokta dört e, <laughs> süreyi nasıl söyledim ama iki nokta dört milyon dolar süremiz var.
Yine zamanım. Ben de çok bonkörüm zaman konusunda ya.
Aynen, evet. Yo, hiç gayet iyisiniz.
İyi miyim yine?
Yani bir iki dakikanın altında e, bildik yedi soruyu. Şimdi iki dakika dört saniye fena bir süre değil tamamlamak için. E, bence fena gitmiyoruz. Devam edelim mi?
Tabii.
Hanımlar beyler ikinci yedi harfli kelimemizin sorusu gelecek. Bu bir zarf. Zarf soruyoruz. Editörümüz yine bizi zarfladı. Gelsin soru. Kuşkusuzluğu anlatan onay sözü
Kesinlik, e, katiyen, e, tabii ki, muhakkak,
gibi bir şey. O kadar değil. Gibi bir şey. Gibi bir şey. Candan Erçetin'in şarkısı var.
elbette.
Elbette doğru cevap. Hay çok şükür yine söylememe gerek kalmadı sevgili izleyenler. Muhtemelen Sayın Candan Erçetin'in canını sıkardım e, sesimle. Sekiz harfli bir başka e, kelimemizin sorusu gelecek şimdi. Batı kökenli bir sıfat. Gördünüz mü? Gelsin. Sıfat severler için geliyor.
Gelmedi. Doğadaki örneklerine benzetilerek insan eliyle üretilmiş olan.
Naturalizm e, doğadaki.
Değil. Daha basit düşünün. Doğadaki örnekleriyle benzetilerek insan eliyle üretilmiş.
Heykelcilik,
Sakin. Şimdi doğadaki haline ne diyoruz? Doğada olana o
ma, mad, somut madde, madde.
yani doğa, doğal yani o. Doğada ya. Heh. Bu insan eliyle yapılmış.
Ha, yapay, e, yani suni, yapay.
Evet. Yapay yani üretilmiş gibi bir şey.
Durdurayım mı?
Bence harf alın. Süre gidiyor.
Harf alayım bir tane.
Harf aldık.
Doğadaki örneklerine benzetilerek insan eliyle üretilmiş olan.
Evet.
Hmm, keşke bir harf daha alsaydım ya.
İplikler falan vardır.
İplikler.
Evet, yani doğal iplik değildir de yapay, suni, işte bu.
Tabiat.
Fransızca kökenli değil.
Tabiat. E, yapay Fransızca kökenli. Keşke bir harf daha alsaydım ya.
Keşke alsaydınız ya.
Üretilmiş olan.
İnsan eliyle üretilmiş olan. İlaçlarda da çok kullanılır bu. Boyası vardır bunun. Nokta nokta boya. Sentetik.
Bir harf daha alsam bilirmişim. Yani.
Vallahi mı?
Evet.
Yani inanır mısınız hala zaten Beril Hanım'ı geçecek durumdasınız. Yani hiçbir şey kaybetmedik ama bilirdiniz bunu diye tahmin etmiştim ben.
Tabii bir harf daha alsam bilirdim. Neyse.
İşte ondan emin olamıyoruz bilemediğimiz.
Bonkör değilmişim demek ki.
Demek ki biraz kıstınız harfin ümüğünü.
<laughs> Aynen.
Peki efendim devam ediyoruz. sekiz harflideyiz yine. Yine batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Mecazen gerilim, gergin hava anlamlarında kullanılan bir sözcük.
Atmosfer.
Ee, yok.
E, gergin hava.
Böyle bir aa nokta nokta çok yüksek falan deriz.
Tansiyon.
Tansiyon doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz sevgili izleyenler. İki kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Ben bunu da severim, inanır mısınız? Çeşitli tatlılarla veya meyvelerle tüketilen leziz beyaz köpük. Değil değil.
Dondurma gibi değil. Biraz köpük. Krema. Krem şanti.
Ah, krem şanti doğru cevap. Dokuz harflilerden devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Bir sahne eseri oynanırken çalınan ezgiler. Sahne oynanıyor. O oynanırken ezgiler çalınıyor. Ona ne diyoruz?
Bir harf alayım.
Bir harf alıyoruz onunla ilgili. Ü.
Enstrüman.
Değil. Çalınan ezgi. Nedir o efendim? Yani
Türk.
dümdüz söyleyin ya. Ne, nedir o? Bir ezgi duyuyorsunuz. Aa ne o demek ki?
Müzik.
Ha.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Solo mü- şey, e, fon müziği.
Değil. Fon müziği doğru cevap. on harflilerdeyiz. Arapça Türkçe karması bir birleşik kelime soracağız size. Gelsin bakalım sorusu, dokuz saniyemiz var. Aman dikkat. Mecazen seçkin, sivrilmiş, önde gelen anlamlarında bir sıfat.
Harf alayım. Harf alayım.
Harf aldık.
E, mecazen seçkin, sivrilmiş, önde gelen.
Evet.
E,
Aa, o böyle seçkin, sivrilmiş, önde gelen. Aa, onlar değil değil.
müstesna değil.
O böyle bir gruptan bahsederiz mesela. Diyelim ki onlar oldukça nokta nokta insanlar deriz. Böyle elenerek seçilmişler gibi.
Özel. E,
Özel, özeller. E, elemişler bunları. Bunlar kalmış. Hmm, Mehmet Bey, kalbur üstü ya. Ah be, bu sizin bilemeyeceğiniz bir şey değildi ya. Kısmet. Vallahi kısmet, başka bir şey değil. Efendim son soru, yine son soruda patlayan bir e, yarışmacıyla beraberiz. İnanılmaz. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Halk arasında yaygın kullanılıyor. Gelsin bakalım. Genellikle getir götür işleriyle ilgili bir ricada bulunurken ikinci tekil şahsa yönelik kullanılan söz dizisi.
sana zahmet.
Sana zahmet, doğru cevap. Mehmet Bey ya, oldu mu bu?
İşte harf, harften kısalım derken
Gerçekten harften kısalım derken cortladık. Büyük geçmiş olsun ama harika bir yarışmacısınız.
olsun. Eğlenceliydi ama güzeldi.
Umarım tekrar katılırsınız. Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Mehmet Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve Didem Hanım geliyor.